Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. <clears throat> Maliye Bakanlığı bu ülkenin kalbini oluşturur aslında. Neden? Çünkü kalbi atmayan bir bünyenin yaşaması mümkün değil. Dolayısıyla bu ülkenin kalbi Maliye Bakanlığı'dır. Ancak Maliye Bakanlığı çok uzunca bir süredir yaşam destek ünitesine bağlı vaziyette. Neden? Gelir yaratmak için ekonominin dinamiklerini deyim yerindeyse dinamitlemekten çekinmiyor ve arzu ettiği hedefleri tutturamadığı için de sürekli borçlanıyor. Ve borçlanarak hem borca borç ekliyor hem de borçların geri ödemesini yapıyor. Borcu borçla kapatmak ve yenilerini yaratmak gibi bir yol tutturulmuş vaziyette. Şimdi ekonominin dinamiklerini baltalamaktan bahsederken elbette ne anlatmaya çalıştığım tüm reel sektör mensuplarınca kolaylıkla anlaşılabilir. Bu meclis muhasebe meslek denetim yasasını geçirdi, oy birliğiyle geçirdi ve hesap tutma yükümlüsü olan tüm işletmelerin hem aldıkları hizmetin kalitesinin artması hem de onlara hizmet veren muhasebe bürolarının sınıflandırılarak hem iç denetime tabi tutulmaları, kendi kendilerini denetlemeleri hem de Maliye Bakanlığı tarafından daha nitelikli bir denetime ve dolayısıyla disipline sahip olmalarını sağlayacak yasal bir altyapı hazırladı. Hal böyleyken o muhasebe bürolarının, hesap uzmanlarının hazırladığı bilançolar deyim yerindeyse Maliye Bakanlığı'nda tozlanmaya terk ediliyor ve reel sektör çok ağır bir re-sen vergi bombardımanına tabi tutuluyor. Şimdi re-sen vergi dediğiniz şey maliyenin kafadan atma, uydurarak işletmelere gidip de ben senin şu kadar gelir elde ettiğini düşünüyorum, dolayısıyla şu kadar vergi talep ediyorum diyeceği bir şey değildir. Belli başlı dayanaklarının olması lazım. İş hacmine dair, o işin gerektirdiği faaliyetin olup olmadığına dair, yoğunluğun olup olmadığına dair belli gösterge değerler ışığında bir öngörüde bulunması ve re-sen verginin de ona göre takdir edilmesi lazım. Eğer hesap tutma konusunda bir disiplinsizlik olduğuna dair güçlü kanaat söz konusuysa.
Ve güçlü kanaat yetmez. Güçlü kanaat vardır diye resen vergi talep etmek yetmez. O işletmenin hesaplarının tutulmasından yükümlü muhasebe bürosunun da aynı şekilde yükümlü kılınması lazım ki hem meslek denetim yasası bağlamında hem de Maliye Bakanlığı'nın yetkileri bağlamında o muhasebe bürolarının da elbette kaydı tutulmalı ve ona bağlı olarak da işlerini layıkıyla yerine getirip getirmediği denetlenebilmeli. Şimdi bunların hiçbirini yapmayacaksınız ve işletmelerin iştigal ettikleri alanla ilgili, yürütmekte oldukları faaliyetle ilgili en küçük bir irtibatı olmayan miktarları resen vergi takdiri diye o işletmelerin kapısına bırakacaksınız. Bunun iki amacı olabilir. Bir, ne gelirse kabulümdür der maliye. Dolayısıyla 3 alacağım yerden eğer 4 alabiliyorsam bu tehditle varsın 4 alayım denemesi yapar. Ama ikincisi ki en tehlikelisidir ve şu anda olmakta olan odur. 3 alınacak yere 13'lük vergi gönderilir. O 13'lük vergiye itiraz edecek olan vergi dairesine gittiğinde biz yetkili değiliz, Sayın Bakan'la görüşünüz denir. Sayın Bakan'la görüşüldüğünde ben 13'ü 12 yaparım belki denir. Elbette tatminkar değildir. Benim yetkim bu kadardır. Sayın Başbakan'la görüşünüz diye yönlendirmede bulunulur. Ve evet, Sayın Başbakan'la görüşme imkanı bulanlar 3 değil 2 de vergi ödeyebilirler. Şu anda yaşanmakta olan pratik reel sektörde budur. Yolunu bulup Başbakan'a ulaşabilenler Sayın Başbakan'ın kudretinden yararlanarak ödeyebilecekleri minimum düzeyde vergiyle ilgili mali yılı yükümlülüklerinden arındırmış hale gelirler. Ama bunu yapmayanlar, yapamayanlar maliyenin takdirine göre bir akıbete rıza göstermiş olurlar. Şimdi biz bu ülkede eğer muhasebe meslek denetim yasasını yapmışsak, muhasebe bürolarımızı güçlendirmişsek, niteliklerini artırmışsak, hele hele onları sınıflandırarak yetkilendirmişsek, o zaman o işletmelerin bu ülkenin ekonomik kayıtlarının tutulması bağlamında gereken hassasiyetle çalışıp çalışmadığına da dönüp bir bakmamız lazım. Eğer çalışmadıklarını düşünüyorsak, çalışmalarını sağlayacak tedbirleri almamız, bu tedbirleri aldıktan sonra eğer olumlu sonuçlara hala ulaşamamışsak da ona uygun yaptırımları gündeme getirmemiz gerekir. Ama bunların hiçbiri yapılmıyor ve resen vergi yetkisi kendiliğinden ortaya çıkan ve deyim yerindeyse ekonominin böğrüne saplanan bir bıçağa dönüşen bir tehdit olarak reel sektörün karşısında duruyor. Bu kabul edilebilir değildir. Benim Sayın Özdemir Berova'dan beklentim, re-sen vergi konusunda hangi kriterleri göz önünde bulundurduklarını, hangi dayanaklara bağlı olarak bu takdir yetkisini kullandıklarını ve talep ettikleriyle tahsil edebildikleri veya tahsilat taahhüdü aldıkları arasındaki orantıyı bize açıklamasıdır. Yani 100 talep edersiniz, 10 tahsil edersiniz. 100'ü neye göre talep ettiniz? Onu hangi gerekçeyle yeniden takdir buyurup da tahsil ettiniz veya tahsil taahhüdünde taahhüdü aldınız? Bu cevaplanması gereken bir sorudur. Kamuoyu bunu merak etmektedir. Reel sektör bunu merak etmektedir. <clears throat> Bu aynı zamanda iş dünyasının öngörülebilir bir ortam içerisinde faaliyet yürütebilmesi bakımından da son derece gereklidir. Yoksa siz kendinizce yasalara ve mevzuata uygun bir biçimde faaliyet yürütürken ansızın önünüze düşen bir re-sen vergi <clears throat> bombasıyla deyim yerindeyse yürüyüşünüzü sonlandırmak zorunda da kalabilirsiniz. Bu kabul edilir değildir. Hele hele bizimki gibi son derece kırılgan bir ekonominin buna dayanması, bununla başa çıkması mümkün değildir. Tabii borçlanmalar konusu Özdemir Bey'in bu kürsüden daha önce yaptığı izahata bağlı olarak bunun üzerinde durmaya değmez canım diyeceği bir konudur. Halbuki biz eğer borcu borçla kapatarak borç miktarını toplamda artıran bir tabloyu eğer ekonomik göstergeler çerçevesinde, mali göstergeler çerçevesinde görüyorsak, borçlanmalar tek başına bizi düze çıkarabilecek bir unsur değildir. Hele hele re-sen verginin gelir yaratmak değil de siyasi kudreti artırmak veya siyasi tehdidi ön plana çıkarmak üzere kullanılan bir enstrüman olduğunda görürsek, o zaman re-sen vergi uygulamaları bu maliyenin ihtiyaç duyduğu finansman kaynağına erişmesine falan da imkan sağlamıyor. O zaman bize söylemeniz gereken şey şudur. Borçlanma limitleri bu bütçe içerisinde bellidir ve anımsadığım kadarıyla da 20 milyar TL civarıyla sınırlandırılmıştır. Şimdi zaten 19 milyarlık bir bütçe açığı öngörülen bir mali yıl içerisindeyiz. Halihazırda yaklaşık 10 milyarlık bir borçlanmanın da gerçekleştiği maliyenin seyir defterinden görebildiğimiz rakamlardır, en son rakamlardır. Güncel rakamlar henüz yayınlanmış değildir. Dolayısıyla henüz yılın 6. ayı dolmadan biz limitleri neredeyse dolduracak noktaya eriştikse bundan sonrası nasıl yaşanacak bu mali yılın? Bu konuda bizi <clears throat> aydınlatmaya zorunluluğunuz vardır Sayın Berova. Ve bir konunun daha altını çizerek hazır hem İçişleri Bakanı'nı hem de Maliye Bakanı'nı yan yana karşımda görmüşken bugün Yeni Düzen Gazetesi'nin manşetine de yansıyan bir konunun altını çizerek konuşmamı tamamlamak istiyorum. Gazimağusa'da KKTC adına kayıtlı bir parsel, bir mağduriyeti kamudan elde ettiği ama devletten değil, belediyeden elde ettiği, daha doğrusu belediyeden kiraladığı bir mülkün tahliye edilmek zorunda kalınması nedeniyle telafisi amacıyla KKTC adına kayıtlı bir mülkle değiştirilmesine dair bir haberdir. Habere konu olan kişi Ulusal Birlik Partisi Gazimağusa İlçe Başkanı'dır. Ama ben kişinin kim olduğundan bağımsız bir biçimde bu konuyu sormak ve izah edilmesini sağlamak istiyorum. Mesele şu: İlgili kişi Gazimağusa Belediyesi'ne ait bir parsel üzerinde bir dükkanın kiracısıydı. O parselde bir başka projenin gerçekleşecek olması nedeniyle itilafsız bir biçimde o dükkanın tahliye edilmesi konusunda ikna olmuş taraflar ve bunun karşılığında o kişinin uğrayacağı mağduriyetin telafi edilmiş olması amacıyla İçişleri Bakanlığı tapusunda KKTC kayıtlı bir parsel 49 yıllığına Maliye Bakanlığı tarafından ilgili kişiye kiralanır. Şimdi bu gibi konularda anayasanın yanılmıyorsam 153. maddesidir, amir hükümdür. KKTC adına kayıtlı mülkler kamu yararı amacıyla kiralanabilir. Şimdi Bakanlar Kurulu'nun 26 Mayıs'ta çıkarmış olduğu bir karar neticesinde yapılmış olan bir işlemdir bu 49 yıllık kiralama. İçişleri Bakanlığı kendisinde kayıtlı bir mülkün kamu yararı amacıyla kiralanabilmesinin yolu olarak mevzuat şunu tarif eder. Maliye talep eder. İçişleri Bakanlığı kamu yararına anayasanın ilgili maddesini ve yasanın ilgili maddelerine referans göstererek kamu yararı amacıyla kiralanmak kaydıyla bu parselin Maliye Bakanlığı'na devri diye yazar İçişleri Bakanlığı ve bu devir işlemi gerçekleştirdikten sonra da Maliye Bakanlığı ilgili parselin Kamu yararı maksadıyla kime kullandırılacaksa o kişi veya kuruma kiralanması işini karara bağlar. Bu karar kim tarafından verilir? Bakanlar Kurulu tarafından verilir. Bugünkü Yeni Düzen gazetesinin manşetine konu olan işlemde hatalar silsilesi veya suistimaller silsilesi nerede başlar biliyor musunuz Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri? İlk adımda başlar. Çünkü İçişleri Bakanlığı'ndan Maliye Bakanlığı herhangi bir talepte bulunmaksızın İçişleri Bakanlığı ilgili mülkü Maliye Bakanlığı'na devrettiğini yazar. Ve bu yazılan yazının altında çok enteresandır. Yetkili kişi müsteşar olduğu halde Sayın Dursun Oğuz'un imzası vardır. Sayın Dursun Oğuz, Maliye Bakanlığı'ndan herhangi bir talep olmaksızın bu mülkün Maliye Bakanlığı'na devrini kendi imzasıyla gerçekleştirir. Ve Maliye Bakanlığı da bir şahsa otogaleri kurmak amacıyla ilgili KKTC adına kayıtlı mülkü 49 yıllığına kiralar. Kamu yararı, kamu eğer o kurulacak galeriden araba alacaksa bir yarar sağlamış olacak. Şimdi zorladığınız zaman her türlü yorumu yapmak mümkün. Ama hukuk dediğiniz şey zorlanmadan anlaşılabilecek hükümler anlamına gelir. Aramızda hukukçu milletvekilleri de vardır. Eminim beni doğrulayacaktırlar. Yani siz kulağınızı tersten göstererek hukukta sonuç elde etmiş olmazsınız. Hukuktaki sonuç herkesin ilk nazarda aynı şeyi anlayabileceği biçimde gerçekleştirilir. Dolayısıyla bir otogaleri kurulabilmesi amacıyla ancak ve ancak kamu yararı maksatları bakımından birilerine kullandırılabilecek bir arazinin bir şahsa kiralanması nasıl yorumlarsanız, nasıl zorlarsanız zorlayın sizi kamu yararı noktasına ulaştırmaz. O zaman soru şu: Mağusa İlçe Başkanınıza sağladığınız bu avantaj hem anayasaya hem mevzuata aykırı bir biçimde. Mağusa İlçe Başkanınıza sağladığınız bu avantaj gibi avantajı daha kaç kişiye sağladınız? Kamu yararı diye öngörülen daha kaç parsel örneğin Bakanlar Kurulu kararlarında perdelenerek veya makyajlanarak kişilere doğrudan, tırnak içinde söylüyorum, peşkeş çekilmiştir. Şimdi eğer mal mülk konusu bu ülkede şu anda çok ciddi bir gerilim sebebiyken, Bu konuda yürürlükteki mevzuatın güçlendirilmesi ve Kıbrıs sorunu bağlamında yaşanmakta olan mülkiyet krizinin en azından etkilerinin hafifletilmesi bağlamında bir çaba gerekiyorken siz halihazırda yürürlükteki mevzuatı ve anayasayı zorlayarak, hiçe sayarak adımlar atıyorsanız o zaman bu konuda biz kiminle ne konuşacağız? Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, benim altını çizmek istediğim son nokta, bu ülkede kamu vicdanı her gün çok derin yaralar alıyor. Az önce Sayın Baybars'ın konuşması yürekleri burkan bir konuşmadır ve Sayın Dursun Oğuz burada olduğu için bu kısmını da söylemezsem kendimi vicdanen borçlu sayarım. Kardeşim, bu ülkede kimsenin kolaylıkla işlemeye cesaret edemeyeceği suçları işlemiş kişileri hazır kolundan tutup atmışken hangi kanaat, hangi etki ve hangi vicdan bu insanları tekrardan bu ülkeye alacak kararı vermenize vesile olur? Bunu çıkın ve açık yüreklilikle anlatın. Adam polis dövmüş. Polis dövdüğü için tutuklanmış, yargılanmayı beklesin diye serbest bırakıldığı noktada gidip katle teşebbüs etmiş. Ya böyle bir suç seceresi bir insanın bu ülkenin kara sularına girmesine bile engel olmalıdır. Siz bu ve benzer kişilerin deport kararlarını kaldıracak cesareti gösteriyorsunuz. Bu ve benzer suçlardan mahkum olmuşların bu ülkede şartlı tahliye koşullarına bağlı olarak serbest kalmasını sağlayacak değişiklikler yapıyorsunuz şartlı tahliye tüzüğünde. Üstelik yıllarca şartlı tahliye tüzüğünü ihlal ederek yaptığınız şeyi şu anda şartlı tahliye tüzüğü neredeyse <clears throat> siyaseten istismar edilebilecek noktaya gelecek bir değişiklikle de karşımıza koydunuz. Şartlı tahliye tüzüğünde cezaevi müdürü yoktu örneğin şartlı tahliye kararlarını veren kişiler arasında. Neden? Çünkü cezaevi müdürü üçlü kararnameyle yani siyasi otoritenin iradesine tabi olarak atanmış kişidir. Ve şartlı tahliye tüzüğü oluşturulurken siyasi iradenin etkisini ortadan kaldırmak veya en azından azaltmak maksadıyla cezaevi müdür muavini yetkili kılınmıştı. Kimdir cezaevi müdür muavini? Kamu Hizmeti Komisyonu aracılığıyla atanmış kişidir. Ve cezaevi müdür muavininin olmadığı yerde cezaevi müdürünün yetkili kılınmasını sağlayacak değişiklik yine vicdanen sorguya muhtaç bu Bakanlar Kurulu tarafından hazırlandı ve yürürlüğe sokuldu.
Peki siz farkında mısınız? Siz tabii ki farkındasınız. Ben milletvekili arkadaşlarıma soruyorum. Şu anda cezaevi kadrosunda cezaevi müdür muavini yoktur. O kadro boşalmıştır. Henüz doldurulmamıştır. Dolayısıyla şartlı tahliye kararlarını veren kişi hükümetin atadığı cezaevi müdürüdür. O zaman yargının ortaya çıkardığı sonuçların kamu vicdanını rahatlatmasını nasıl bekleyecek biz? Nasıl olsa birkaç yıl içinde yargı kararlarının bozulması, cezaların en azından bedelinin ödenmesinin hükümet eliyle engellenmesi gibi bir durum şu anda karşımızda durmakta. Siz bu ülkeye uyum sağlayamadığı aşikar olan kişiler hazır deport edilmişken, bu ülkeden uzaklaştırılmışken onların bu ülkeye girişine vesile olacak kararlar alırsanız, bu ülke yasalarına göre suç işlediği için mahkum edilmiş kişilerin mahkumiyetlerinin sonuna gelmeden daha serbest kalmasına vesile olacak kararları alırsanız, o zaman siz kime hizmet edersiniz? Bu ülkenin yurttaşlarının huzuru, refahı ve güvenliği için görev yapan bir hükümet misiniz? Yoksa siz bu ülkenin huzurunu, refahını ve güvenliğini tehdit edenlerin koalisyon ortağı mısınız? Beklediğim cevap budur aslında. Teşekkür eder, saygılar sunarım. Teşekkür ederim. Özdemir Bey, kıvırdınız. Hem kıvırdınız hem kaçtınız, kaçarken de kavga çıkardınız. Ben çok net bir soru sordum. Sayın Berova, çok net bir soru sordum. Anayasada, bak sen burada sana sorulan net sorulara cevap vermeyeceksin. Sonra da meclis başkanının hakkı yoktur iç tüzüğe göre böyle davransın diyeceksin. Sen hangi yetkiyle o önergeyi Bakanlar Kurulu'na götürdün? Niye cevap vermen buradan? Vermedin. Vermedin. Var mıydı cesaretin? Yaptım be diyesin. Yaptım. Koşturup yaptım. Sadece budur cevabı Özdemir Bey. Özdemir Bey, konuşma. Sadece budur cevabı. Yasa, anayasa hak getire, yaptım be diyeceksin. Mertçe yaptım diyeceksin. Anayasa, yasa umurumda değil, yaptım diyeceksin. Başka cevabı yoktu bu sorduğum sorunun çünkü. Anladın? Bana kıvrılma buracıkta. Bana kıvrılma buracıkta. Yaptım de. Seni de sallayacak değilim de. Yasayı sallamadım. Anayasayı sallamadım. Seni mi sallayacağım de. De bir şey de. Başka cevap yoktur burada.
Sen bir dükkana karşılık hastanenin genişleme alanını partinin ilçe başkanına kiraladın. Bitti. Böyle bir cesaret gösterdin. Başka bir şey söylemeyeceğim. Böyle bir cesaret gösterdin. Bari kıvrılma. Bari kaçak oynama boynu. De ki ben bu partizanlığı yaptım. Bundan beklentim de siyasidir. Başka cevabı yoktur bu sorunun. Dursun Oğuz da gelecek buraya. O da sen istemeden sana nasıl verdiğini anlatacak. Devlet emlak malzemeymiş. Sen iskanda kayıtlı KKTC mülkünü kiraladın. Partinin ilçe başkanına 49 yıllığına. Ma dalga geçersiniz bizimle. Hoyratlığa bak sen. Sonra çıkacak meclis başkanına laf söyleyecek. Sen burada söylemen gereken şeyi söyledin mi? Sen geldin burada söylemen gerekeni söyledin mi? Hangi yetkiyle? Hangi yetkiyle? Ne saptırması be? Saptıran sensin. Yani ben değilim, 11'imiz birden suçluyuk den bana buraşta. Kusura bakma, azmettiricisi sensin. O önergeyi sen götürdün oraya. Öyle mi? Gel göstereyim ben sana o zaman neye mukavelesi vardı. Bir dükkan, dalga geçme benimle. Eski belediyeciyim, hikayesini çok iyi bilirim oraların. Anladın? Bir dükkana karşılık 49 yıllığına, 49 saatliğine bile kiralayamayacağın bir mülkü kiraladın sen ilçe başkanına. Kamu yararı nerededir bunun? Vakıf kuracak da ona genel merkez yapsın. Belki yani muhtemel bir kamu yararı. Başka türlüsü yoktur efendi. Ve bu hazinenin kondisyonu, yahu her gün adam alırsınız be. Her gün adam alırsınız. Sen re-sen vergileri bir değil 11 kat yollasan ödeyemen bu hoyratlığı. Ma dalga mı geçen?
Nere adam alırız? Nere adam alırız ya onu söyle.
Söyleyeyim ben sana nereye adam aldığını.
Söyle, söyle nere alırız?
Başbakanlığın koridorlarında yürüyemezler ya.
Ne kadar adam alındı be? İddian ne kadardı?
Şimdi bunun içinde de yürüyemeyiz.
İddian ne kadardı?
500 kişiyi geçtin be.
500 kişi iddian var.
Evet. Aa, bu kadar söylerim ben sana. Toprak ürünlerinin borcunu mu ödedi? Kim yarattı bu borcu? 12 liraya ithal ettiğin arpayı 7,5 liraya satan. Bu borç mu be? Tarım sübvansiyonu veririm ben de. Toprak ürünlerinde borç yarattım deme. Borç kapattım deme.
Borç yaratıldı demedim.
Anladın? 12 liraya aldığım arpayı bu ülkenin hayvancısına 7,5 liraya satarım.
Kıvırtma. Çok iyi kıvırtıyorsun ha. Çok iyi kıvırtıyorsun.
Görev zararı oluştururum. Sonra da öderim hazineden de. Maliye Bakanlığı bu değil ya. Dalga geçme bizimle. Sen bana o araziyi nasıl kiraladığını söyleyecek misin?
Dalga geçen biri varsa sensin be. Önerini söyle sen. Ne yapacaksın diye önerini söyle.
Neyi? Sor da söyleyeyim.
Aha söylüyorum. Sordum sana.
Sor. Bu ruh haliyle sen anlayamam.
Sordum sana.
Ben sana çözüm söyleyebilirim.
Anlayamam, anlayamam. Zor söyle.
Bir, Yan yollara sapmayacaksın. Düz yolda yürüyeceksin. Gayri adil istihdam yapmayacaksın. Önce gider kontrolü sağlayacaksın. Resen vergi uygulayarak sen tüccarı, ticaret erbabını, reel sektörü bunalıma sokaman. Spekülasyon yaparım ha. Gel, gel tut elimden, gel tut elimden yürüyelim bir sanayide bakayım.
İspekülasyondur yaptığın. Tamamen spekülasyon. Tamamen bir spekülasyondur.
Ben yürürüm ama sen yürüyemen.
Ben her gün yürürüm.
Gel yürüyelim o zaman.
Her gün yürürüm.
Dalga geçen benimle.
Beraber dalga geçen sensin be.
İnim inim ağlatırsınız insanları.
Sensin dalga geçen.
Resen vergiden de dalga geçen sen benimle.
Sen gibi dalga geçen sensin.
Sen o kiralayamayacağın araziyi kiraladığın gibi hoyrat davranın vergi konularında da.
Dalga geçen sensin. Sayın Berova, biz seni dinledik, sen de bizi dinle ya.
Anladın? Dursun Bey itiraz etme, şimdi doldu sürem. 15 dakika konuştum, 25 dakika cevap verdi bana. Böyle iş mi olur ya? Gel senin de boyunun ölçüsünü alalım. Sen de gel anlat bakayım senden istemeden nasıl maliyeye arazi devreden ilçe başkanınıza kiralasınlar diye. Hadi bakayım ha.